Bir, bir kanaldaydı herhalde. Bal T V'deydi.
Ha bir ses biraz, biraz da kapatsana.
Bal T V'ye çağırdıydı Hasan abi.
Bal T V, he. Be, beni de çağırmıştı da.
Dedik Bal T V olursa <laughs> olmaz dedik. Sonra dedi Uzay T V. Aslında Uzay T V olabilir yani.
Benim mi?
Senin de olabilir.
Yok, ben öyle şeyleri. Biz onlara kanal, televizyonla işim yok. Bir buçuk sene Kanal Urfa, Kalpen T V, yer yer Kaçkar, yani beş on tane televizyon yayınlamış. Geçen sene Ramazan'da psikoloji dersi için Kanal yedi çağırmıştık. Dost, Dost T V, e, tabirler ve tanımlar diye bir program istemişti. Neyse bir isimle. Ama benim oralarda olmuyor. Oralar başka bir şey.
Suretler zamanla değişiyor Hasan abi zaten. Şimdi olması gereken var, bir de olan var. Yeri geldiği zaman ben geçen baktıydım şöyle. İsim vermeyeyim de baktım e, bayanlar ön planda olmaya başlamış bir yerde. Hatta açık bayanı bile ön plana sunmaya başlamış. He şu var. Zaten e, ekseriyet bunu yapıyor ama İslami kanal manasında sadece bakış açın bu olur da bunun yanında böyle eşantiyon nevinden bu şeyleri gösterdiğim vakit o zaman biz de vesile olmuş oluyoruz.
Bizi mendil gibi gösterip celbetmeye çalışıyor. Öyle Allah'ı Allah için merak edenler çok az. Çevremizden vesaire. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lum. Ve semâ'a rafa'aha ve vada'al mizan ella tadgav fil mizan ve akimul vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan. Sadakallahul azim. Ayetindeki dört mertebe ve semâ'a rafa'aha ve vada'al mizan bir. Ella tadgav fil mizan iki. Ve akimul vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan üç ve dört. Ayetinde dört mertebe mizana işaret ediyor.
Mizan. Ne demek mizan?
Terazi.
Terazi. Terazi varmış kainatta. Kainatta tera- terazi var. Terazi bozulursa her şey bozuluyor. Terse dönüyor. Ben şeyi çok seviyorum. Ee, tanıyanlar hepiniz tanırsınız ben bizi. Okuduğu mevzuyu fikirde kalmasını istemiyorum. Dimağda, kalpte, ruhta, eylemde nasıl gözüküyor? Hayattaki karşılığı veya karşıtları. Şimdi mizan tartı demiştiniz değil mi? Tartı. Şu kainatta tartı var. O zaman sen tartırsız, tartı olmadan yaşayamazsın. Tartı, şöyle diyeyim. Kainatın bir sebebi vücudu muhabbettir. Yaratılmasının sebebi. Tamam bak, güzel bir şey. Şimdi evde niçin sıkıntı var? Veya sende niçin sıkıntı var? Kainatın bir sebebi vücudu ama tam ta kendisi değil. Kainatın yaratılmasına bir sebep Allah muhabbet ediyor da ondan. Ben sizden nefret ediyorum ama yaratılın bakalım diye değil. Mesela güneşten istifade etmemize sebep muhabbettir. Sevdiği için bu imkanı vermiş. Sudan, topraktan, havadan vesaire. Sistem, kainat sistemi, işletim sistemi muhabbet üzerine kurulmuş. Sen bu muhabbet üzerinde adavetle yaşayamazsın. Yaşama şansın yoktur. Sisteme ters çalışıyorsun. Burayı anladık mı? Çok ilginçtir bu. Yazılım sistemi, mesela diyor ki Windows, Linux veya yazılım, şu bilgisayarda tercihlerimin içerisinde tercihlerin olacak. Beni aşıp bir tercihin yoktur. Aynen Allah da öyle diyor. Mesela dua ederken diyor, benim tercihlerimin içerisindeki tercihi ve isteyeceksin diyor. Onun dışında tercihin yoktur. Mesela yarın güneş doğmasın. Böyle dua edilir mi?
Tercihin dışına çıktı.
Tercihin dışına çıktı. Yani sistem, e, yani senin mesela top futbolcusun. Kurulan kurallar içerisinde kuralın olur. Ama bir tane futbolcu çıkıp da olur mu kardeşim ben istediğimi yaparım diyebilir mi? Böyle bir iddia da hatırına geldim. Yok. Peki küçük bir top sahasında yirmi bir kişi oynuyor. Ben istediğimi yaparım diyemiyorsun. E bu kainatta ben istediğimi yaparım nasıl diyorsun? Şimdi kainatta mizan var dedi.
Arkadaşlar şu kafa, düşünce her tarafa bağlanabiliyor, düşünebiliyor, takılabiliyor, tamam mı bak? Şu kalp herkese takılabiliyor, herkesi içine alabiliyor. Şimdi böyle her şeye açık olan bir insanın sabit bir kıblesi, yani düşüncesini ve kalbini bağlayacağı bir kendisinden daha yüksek, daha âli bir makam ve gaye yoksa Allah aşkına bunu nasıl durduracaksın? İşte dimağı, kafayı kıblesine koyan itikattır. Kalbi kıblesine koyan imandır. Ruhu kıblesine koyan iman-ı bil ahirettir. Şimdi türlü türlü düşünceler geliyor. Neyin ne olduğunu, niçin olduğunu, ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini, ne dediğini, neyle bileceksin? Neyin ne olduğunu nereden bileceksin? Ve neyle bileceksin? İşte imani mevzular onun için çok işleniyor. Bir daha, her şeyi açık olan bir kafa, her şeyi düşünebiliyor, her şeyi takabiliyor. Böyle burayı cehennem, burası Nemrut'un cehennemiymiş biliyor musunuz? İbrahim buraya atıldı. Kur'an'daki o simge ve sembol, bu asırdaki masadaklarından bir tanesi de budur. Dima. Nemrut, Nemrut'un ateşi, Nemrut'un ateşi düşün, yanlış düşüncelerdir. İbrahim ise inancımız olan biziz. Sonra oraya atıyor. Peki İbrahim burada nasıl çıktı? Tefekkür ve şefkat. İbrahim-i Meşrep. Buraya geliyor. Her şeye takılıyor. Arabayı koyuyor, kadını koyuyor, parayı koyuyor, nefreti koyuyor, onu bunu şey yapıyor. Ya böyle her şeye açık. Kendini neyle kontrol edeceksin? Nasıl bir istikamete koyacaksın? Neyle ama? Yani bunlardan nasıl sıyrılacaksın? İm- İman esaslarıyla. İman esaslarıyla, yoksa tarumar oluyor insan. Neyin ne olduğunu neyle bileceksin? Dört nevi mizana işaret eder. Bir, dima.
İki, kalp. Üç, bir şey, ruh. Üç, hayat. Dört çeşit ölçü. Eğer kıblesine koyamadın mı? Sor bana içimde neler var, neler, ne insanlar var, ne dertli insanlar var burada. Ben de dahil. Ne cenazeler var içimde. Ha, bu savaşta dokuz elli dokuzda birisi vefat etti. Bildiğim ya. Dinleseydi. E şimdi gitti ya. O akşam ilk akşam. Derse niye gitmedin diye sorulacak ona şimdi. Soruluyordur. Belki de epey soruldu zaten. Dört tane süzgeçten geçecek şimdi orada. Neyle geçeceksin? Ölümü bayılmak mı zannediyorsun? Ben olumsuzu hiç sevmeyen insanım ha. Ama bazı gerçekler de var ki dört tane yapıyı dört tane ölçüyle kıblesine koymak. Yoksa dünya bile cehennem. Aile hayatı dört nevi mizana işaret eden dört defa mizan zikretmesi kainatta mizanın derece-i azametini, fevkalade pek büyük emniyetini gösteriyor. Yani fevkalade, çünkü ölçüsüz, kuralsız insan da dost olmayın zaten. Neyi ne yapacağı belli değil ki. Ne yapacak belli değil yani. Estiği gibi dost olan, estiği gibi düşman olur. Parayla seni dost olmuşsa parayla seni satacak demektir. Değil mi böyle? Mesela eve uygulayayım. Bir şey dedi, bir şey yaptı. Pal, küt, bar. Dur ya, bütün, bütün bu değil ki ya insan. Bunun bir sürü güzellikleri de var. Yani bütünlük içinde o söylediği, yaptığı pek, yani bütünlük içinde pek emniyeti yok yani. Başka bir mizan. Güya hakkını isteyeceksin, münakaşa ediyorsun, bağırıyorsun ama bir sürü orada masum çocuklar var. Duyuyor, şahit oluyor, morali bozuluyor, ruhları bozuluyor. on üç yaşında kız telefon ediyor Osmaniye'de. Hasan amca, Hasan amca ama ben hak etmedim. Dur yavrum, neyin nesi, bir dakika, bir selam ver yavrum. Ama babamla amcam, annemin devamlı kavgasını, ama ben bunları duymak istemiyorum. Ben hak etmemişim. Yani insan da içi gidiyor. Bu derste hak etti mi? Etmedi tabii. Bir küçük, bir küçük hakkımı alacağım diye bir sürü haklara tecavüz ediyoruz. Değil mi? Değiyor mu yani? Peki ne olacak? O da yarın bir anne olacak. Sistem şimdiden bitmiş. Doğmadan ölmüş. Anlamadan cahil olmuşlar. Görmeden kör olmuşlar.
Maalesef. Asır işte. Kayıp asır. Böyle dershanelerde yoksa, derslerde yoksa. Yani dinin bir tarafı dergahtır, tarikattır, zikirdir. Yani bir şey yani. Yani bir ucundan birisi bir şey tutmasa çok zor ya. İnan çok zor. Ben biraz bu işi yaptığım için biliyorsunuz beni. Her çeşit intiharından, her çeşit hayata bir bakmış mesela on yedi yaşında esrar içmekten bitmiş. Ben para dileniyor zannettim ya. Şöyle ilk defa geldim. Ben para dileniyor zannettim. Sonra ben eline baktım, meğer burada bir şey var. Fazla gayip değil ha, bu durum falan değil bu. Zeytinburnu stadın kenarı. Polis de geçiyor, ne yapacak? Ne olmuş? on altı zor vardır. Doğmadan ölmüş. Ve sonsuz hayatı da. Bitti. Gerek yok yani. Batılı veya olumsuzlukları zikretmek için karşınıza çıkmadım. Ama bu tuzaklar dışarıda mevcut. Cemaatsız olamazsınız. Yani cemaat olmasa bugün de bunu duymayacaktım. Kainatta bir mizan var. Bütünlük içinde bir ölçü var. Ailede de bir bütünlüktür. Yani fertler var. Bir ölçü olmalı. Bizde de öyle. Hemen bir günah yaptın, hemen kendini o kadar e, olumsuz, olumsuz diyorsun ki sistem bozuluyor, psikolojin bozuluyor ya. Dur kardeşim, Allah, yani kendini bile Allah'ın rahmetsiz düşünme. Ölüm korkuların çoğu ya günahın çokluğundan veya kefen ve kabiri Allahsız düşünmekten kaynaklanıyor. Allahsız kefen var, tamam. Oraya girdik ona. Ama hiç Allah yok mu ya bu işlerde ya? Bu işlerde yani kefen mefen de Allah yok mu ya bu? Perdelikler konarken, lahite konulurken bu işlerde Allah yok mu yani? Rahmeti yok mu? Bir şey yok mu yani? Oraya bırakmış mı yani? E ne yaparsanız yapın lan. Yani tabii ama bunu düşünebilmek için böyle derslere gelip kitap okumak lazım. Kardeşim okursan okunursun. Okutursun da. Rahat edersin, rahat edersin. Yani bir başkası için yapmayacaksın bunu. Kainatta mizanın derece azametini ve fevkalade pek büyük emniyetini gösteriyor. Evet, hiçbir şeyde israf olmadığı gibi hiçbir şeyde hakiki zulüm ve mizansızlık yoktur. Kim nereye layıksa ona göre muamele ediliyor ve edilecek. Hakiki zulüm yoktur. Sen bilmiyorsun.
O insan başına gelenin sebebini sen bilmiyorsun. Sen sadece sonuca odaklanmışsın. Sonucu gördüğün için zulüm zannediyorsun. Onun ille bir hata yapması değil. Onun ruhunu inkişaf ettirip, kuyudan çıkarıp, âli makamlara, mertebelere ulaşması lazım. Nasıl olacak? Kimisi âli makamlara ilimle, kimisi servetle varıyor. Kimisi hastalıkla. Dikkat edin peygamberlere. Bazıları musibetle, peygamberliğin yüksek makamına, bazı hastalıkla, bazı fakirlikle, zühd. İsa Aleyhisselam değil mi? Hiçliğin babası, Ebu Laşey. Kimisi bedensel Yusuf Aleyhisselam. Kimisi padişah, sultan Süleyman Aleyhisselam. Kimisi, kimisi işte malum.